Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle sosyal bilgilerden ödevim vardı. Ödevimi yapmaya geldim. Sayfaları geçerken Mido abimizi buldum. İnanmazsanız diye gösterin, bakın. Görüyorsunuz değil mi? Mido abi, bunu görürsen bu sen misin? Evleniyorsun bak, görüyor musun? Mido abi, bu videoyu görürsen bu sen misin? Hı? Bak tekrar göstereyim. Bu sen misin? Hı? Cevap verir misin lütfen abi? Bak, bak. Yine gösteriyorum. Bak burada. Abi lütfen bu videoyu görüyorsan cevap ver. Bak buradasın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.